Şu an dışarıda yağmur yağıyor ve <laughs> bu havada yani gözlüksüz bir şekilde buraya gelmek, gözlüklerin damlalarla batmayacağını, kirlenmeyeceğini bilmek çok güzel bir duygu gerçekten. Dilek Cansu Gürer, 24 yaşındayım. İzmir'den geliyorum. Gözlüğü yeni aldığımda her şey çok güzel ama 6 ay sonra gözlük camı biraz deforme olduğu için renkleri farklı görüyorum, ışıkları farklı görüyorum. Sürekli baş ağrısıyla karşı karşıyayım. Gözlük benim için külfet tamamen. Tek kelimeyle külfet yani. <laughs> Başka bir şey aklıma gelmiyor. Kontak lens kullanmayı da denedim ama gözümü gerçekten çok rahatsız etti. Çok kuruma yaptı gözümde. Tek çare <laughs> artık lazer ameliyatı olup gözlükten tamamen kurtulmaya gelmiş oldu yani. Bülent Hoca'yı da bayağı araştırdım. İnternetten zaten buldum Bülent Hoca'yı da. Bir sürü şey okudum onun hakkında. Çok fazla ameliyat yapmış, çok tecrübeli ve çok güler yüzlü bir insan. Benimle çok güzel ilgilendi. Muayenem harika geçti gerçekten. Ve bu çok önemli bir şey. Hani göz ameliyatı için geliyorsunuz ve insan ilgi ve açıklama bekliyor. Bülent Hoca gerçekten çok fazla ilgilendi. Çok güzel bana açıklama yaptı. Herkes çok güzel ilgilendi.
Yani açıkçası Bülent Hoca pastanın üzerindeki çilek gibiydi. Ortam pastaydı, pastanın üzerindeki çilek gibiydi.
Biraz sonra ameliyata gireceğim. Gerçekten emin ellerde olduğumun farkındayım. Çok güveniyorum buradaki insanlara ve eminim birkaç dakika sonra artık gözlüklerimden tamamen kurtulmuş olarak yeni bir hayata başlayacağım. Şu an dışarıda yağmur yağıyor ve <laughs> bu havada yani gözlüksüz bir şekilde buraya gelmek, gözlüklerin damlalarla batmayacağını, kirlenmeyeceğini bilmek çok güzel bir duygu gerçekten. En basitinden burnumun üstünde bir ağırlık yok. Hatta burnumun şekli bile değişti. <laughs> Yani gözlük sebebiyle çocukluktan beri taktığım için şu an onun hafifliğini yaşıyorum. Çok fazla korkuyordum ama hiç korktuğum gibi değilmiş. 5 dakika içerisinde iki gözümde tamamlanmıştı neredeyse. Bülent Hoca gerçekten benimle çok fazla ilgilendi. Ameliyat sırasında da her aşamada bana ne yaptığını, endişelenmemem gerektiğini, her şeyi teker teker açıkladı. Çerçevesiz bakmak inanılmaz bir şey. <laughs> Çünkü yani gözün tek bir odak noktası var. En basitinden sağ tarafımıza bakmak için bile gözümüzü sağa çevirmeyip hani bu şekilde bakmak yerine komple kafamızı çevirmek gerekiyor. Çok yani net o görüntüyü görmek için. Şu an böyle gözümü nereye çevirirsem çevireyim aynı netlikte görebilmek çok güzel bir duygu gerçekten. Lensle yine insan gözünün içinde bir şey olduğunu hissediyor yani ek bir şey olduğunu. Şu an böyle tamamen kendi gözlerimle görüyor olma duygusu bambaşka bir şey. Yani böyle bir şey mümkün olabileceğine bile inanamıyorum yani <laughs> hala böyle. Gerçekten çok büyük değişim oldu benim için ve herkese de önereceğim bunu, tavsiye edeceğim yani. Çünkü cidden çok büyük bir rahatlık oldu yani.